Şşş, şşş, şşş. Ağlama lütfen. Ağlama lütfen. Bak, geldim işte. Canım benim, ne kadar da özlemişsin beni. O kadar sıkı sarılıyorsun ki bana. Özlediğini o kadar iyi hissettiriyorsun ki. Ben de seni çok özledim. Hem de çok özledim. Bana kızgınsın biliyorum gittiğim için ama gitmek zorundaydım işte. Söyledim sana. Peşimdelerdi ve yakalansaydım bu sefer ömür boyu bir daha görüşemeyecektik. O yüzden bu bize uzun gelen ama aslında kısa olan ayrılığa mecbur kaldık işte. Ama ağlama, tamam mı? Mutluluktan mı? <laughs> Mutluluktan ağlıyorsun demek ki. Seni çok özlemişim. Kokunu, saçlarını okşamayı, sana sarılmayı, sana dokunmayı, her şeyi, her şeyi çok özledim. Ama beni bu kadar çok özlediğini tahmin etmemiştim. Demek sen de artık benden hoşlanmaya, hatta beni sevmeye başladın. Çünkü sana olan sevgime artık inanıyorsun. Başlarda hatırlıyorum da seni kaçırmak zorunda bile kalmıştım. Çünkü ben de bırak çıkmayı, sevgili olmayı, evlenmeyi, konuşmak bile istemedin. Hele ailen benim aşkıma inanmadı, sen de inanmadın ama artık beni tanıdıktan sonra sen de inandın. Ve şu anda beni gördüğün için ağlıyorsun. <laughs> Beni de duygulandıracaksın. Adamların beni ağlarken görmemeli. Anlıyorsun değil mi? O yüzden sen de ağlama artık. Anlaştık mı? Güzel. Bu arada ben yokken beni özlediğini söyleyen yorumlar atmışsın. Sürekli ne zaman geleceğimi adamlarıma sormuşsun. Gelsin artık demişsin. Hiçbir şey seni tatmin etmemiş. Hiçbir şeyin varlığı seni mutlu etmemiş. Bir elin yağda, bir elin balda. Her istediğin her zaman oluyor ama hem de saray gibi bir evde otururken. Ama bütün bu olanlara rağmen Beni görmek, yanında olduğumu bilmek istemişsin. Çok mutlu oldum. <laughs> O kadar çok mutlu oldum ki anlatamam. Burnumda tüttün. Sana neden mesaj atmadım ya da aramadım? Güzel soru, çünkü takip ediliyordum. Takip ediliyordum ve seni de tehlikeye atmak olmazdı. Her şey ikimiz içindi. Artık bunların nedenlerini konuşmayalım. Şu anda kavuştuk ve bunun tadını çıkaralım bence. Evet bir tanem. Artık daha sık görüşeceğiz. Söz veriyorum. Dediğim gibi kirli işlerden elimi ayağımı çekeceğim. Çünkü seni kaybetmeyi göze alamam. Anlıyorsun değil mi? Sana söz veriyorum. Karanlık işlerden elimi ayağımı çekeceğim. Tabii bu kadar lüks bir hayatı terk edemem. İnsanların bana olan saygısını, korkusunu öyle bir çırpıda elimin tersiyle itemem. Ama eskisinden daha az ilgili olacağıma yemin edebilirim. Hatta söz veriyorum. Ah bebeğim. Hatunum benim. Kadınım olacağın günü iple çekiyorum. Çok sade ama lüks bir düğünümüz olacak. Villamızın havuzlu bahçesinde, şampanyalar eşliğinde, mafya camiasının en ileri gelen adamları ve de kadınları aramızda olacak. Evet kadınlar. Kadınların bu işlerden anlamadığını sakın zannetme. Belki onlardan biriyle de tanışırsın. Hepsi delikanlı kadınlardır. Muma çevirirler karşısındakileri. Aa, kıskanma. O tip kadınların şehvete dair çok farklı zevkleri oluyor. Benim gibi sert adamlar onlara gelmez. O yüzden kıskanmanı gerektirecek bir şey yok. Onlar daha çok otoriter kadınları seven tiplerden hoşlanıyorlar. Anlarsın. <laughs> Neyse. Dediğim gibi düğünümüz bir kır düğünü havasında olacak. Çok yakında gelinlik bakmaya başlayabilirsin. Hatta hemen başla. Bir an önce evlenmek istiyorum seninle ve kadınım olmanı istiyorum. Seninle aynı yatağı paylaşmak istiyorum. Gözlerimi sabahları açınca seni yanımda görmek istiyorum. Sana dokunmak, benim olduğunu hissetmek istiyorum. Bunu sen de istiyor musun?
İstiyorsan bunu belli et. Yorumlarda. Bu beni mutlu eder. Düşünceni merak ediyorum. Ve lütfen samimi ol. Ki zaten sen bana hep samimi oluyorsun. Bunu biliyorum. Başlarda korksan da, çekingen davransan da beni dinlerken sonrasında alıştın ve benden kopamaz hale geldin. Ve beni özler duruma geldin. Ben yokken neler yaptın? Çok merak ediyorum. Bunları da yaz. Beni özlemek dışında neler yaptın? Beni, sana olan davranışlarımı, sana olan sevgimi, sesimi, varlığımı nasıl özledin? Benimle nasıl hasret giderdin? Bunların hepsini yaz bana, söyle, anlat, en ince ayrıntısına kadar. Tamam mı hatun? Hadi gel. Biraz kuş tüyü, daha doğrusu kaz tüyü yatağımıza uzanalım. Sana sarılmak istiyorum. Başını göğsüme koymanı ve saçlarını okşamayı istiyorum. Sonra bakarsın belki biraz hasretimizi farklı yollarda gidermeye başlarız. Çünkü teninde ıslak öpücükler atmayı çok özledim. Sen de beni özledin biliyorum. Tutkunu hissediyorum. Hadi gel, odamıza çıkalım. Eşyaları adamlar alır ve yerleştirir sonra. Sen hiç zahmet etme. Hatta seni kucaklayayım ister misin? Merdivenleri kucağımda ağır ağır, gözlerini gözlerimden ayırmadan çıkmak ister misin? O halde seni kucaklayayım ve birlikte odamıza, şimdilik benim ama sonra beraber olacağımız odaya geçiş yapalım.